Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Deniz Yücel, genel merkezde basın toplantısı düzenledi. Yıl sonuna ilişkin değerlendirmelerde bulunan Yücel, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder'le Van Milletvekili Pervin Buldan'ın terör örgütü PKK lideri Abdullah Öcalan'ı ziyareti hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Sayın Pervin Buldan ve Sayın Sırrı Süreyya Önder'in açıklamalarını takip ettik. Kendileri bizden de tıpkı diğer partiler gibi randevu isteyeceklerini belirttiler muhalefet partilerinden. Biz prensip olarak tüm siyasi partilerle diyalog zeminindeyiz. Tüm siyasi partilerle uzun yıllardır görüşebilen tek siyasi partiyiz. Dolayısıyla iletişim kanallarımız açık. Bizim sürece ilişkin tavrımız net. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel bunun defaatle altını çizdi. Başından beri çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olması gerektiğini savunuyoruz. Ve en önemli kriterlerimizden biri de şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak, şehit ailelerimizin ve gazilerimizi rahatsız edecek, onların hassasiyetlerini rahatsız edecek bir iş yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz.